Peygamber aleyhissalatü vesselam 25 yaşındayken Hazreti Hatice validemizle evleniyor değil mi? Evleniyor. Evlenince Hazreti Hatice validemizin yanında satın almış olduğu 10 yaşında bir köle var. Kim? Zeyd bin Haris radıyallahu anh. Bu köleyi madem Hazreti Ayşe valide, Hatice validemiz zengin bir iş kadını. Diyor ki bu köleyi sana hediye ettim. Ya ister bağışla, ister hürriyetini ver, ister yanında beklet. Peygamber aleyhissalatü vesselamın yanında herhalde birkaç ay kalmış ki bunun babası ve amcası duymuşlar ki evladımız Mekke'de Muhammed bin Abdullah isminde bir delikanlının kölesi. Orada kalıyor. Geliyorlar Efendimizin yanına, diyorlar tabii ki 25 yaşında arkadaşlar. Daha peygamber değil, delikanlı. Ama Rabbimiz onu hazırlıyor. Bakın. Geliyorlar Efendimizin yanına. Diyorlar ki Muhammed bin Abdullah bin Abdülmuttalip siz misiniz? Evet benim. Bizim senin yanında bir emanetimiz var. Onu satın almaya geldik. Kim? Zeyd. Çağırın Zeyd'i diyor. Zeyd geliyor. Diyor ki bunları tanıyor musun? Diyor ki tanıyorum diyor. O babam, bu da amcam diyor. İkisi gelmişler almaya. Diyor ki bu çocuğa sorun. Eğer sizi tercih ederse alın götürün. Para istemiyorum. Eğer beni tercih ederse ben beni tercih edene kimseyi tercih etmem diyor. Çocuğa soruyorlar, diyorlar ki ya Zeyd, soruyoruz. Onları mı tercih ediyorsun, beni mi? Bakın bu peygamber daha olmamış değerli ağabeylerim. 10 yaşındaki bir çocuğa sorsanız babası en kahramandır. Babası herkesi döver. Babası herkesten güçlüdür. Babasını dünyaya değişmez. Hele biraz büyüse değil, büyük olsa o zaman işler değişirdi. 10 yaşındaki çocuğun babası dünyada bir tanedir. Ama o Zeyd, Peygamber aleyhissalatü vesselamın ayağına yapışarak ya Muhammed ben seni tercih ediyorum. O zaman bütün siyer kitaplarında inhirafsız ve şaşmaz bir şekilde aynen babası Zeyd'e şöyle diyor. Veyheke ya Zeyd, yazıklar olsun sana ey Zeyd. Etehtarel ubudiyete alel hürriye ve ebike ve ümmik ve ammike ve ala ehlik. Sana yazıklar olsun ey Zeyd. Köleliği hürriyete tercih ettin. Sen ne biçim insansın ya? Köleliği hürriyete tercih ettin. Annene tercih ettin, babana, ailene ve bütün akrabana köleliği tercih ettin diyor.
O zaman Zeyd diyor ki, ey babacığım, vallahi ben bu zatta öyle hasiyetler gördüm ki onu değil size kainata değişmem. Bakınız, o köleliği yani ubudiyeti yani kulluğu, kölelik derken kula değil, Allah'a olan kulluğu tercih ederek ne yaptı? Ashabi kennucum, ashabım yıldızlar gibidir. Bi eyyihim iktedeytum ihdedeytum. Hangisini tercih ederseniz mutlaka hidayete erersiniz. Yani sultanlığın, starlığın, star olmanın. Yıldız, necim yıldız demek. Bugün piyasada yıldız diye poflanıyor değil mi? Piyasanın en rezilleri star diye poflanıyor. Ama esas starlar kim? Ashabi kennucum. Benim arkadaşlarım, ashab arkadaş demek. Benim arkadaşlarım yıldızlar gibidir. Hangisine uyarsanız hiç şüphesiz hidayete erersiniz. İşte Hazreti Zeyd de ubudiyeti, Allah'a kulluğu, yani ibadeti. İbadet de Allah'ın önünde kemerbeste olmak demek. Yani Cenab-ı Hak her ne emrettiyse onu yapmaya ubudiyet diyoruz.